Evet, hepinize merhaba beyler, bayanlar, kadınlar, erkekler, kaydıraktan kayanlar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. O yüzden çok güzel olduğunuzu düşünerekten oyunumuza geçiyoruz. Çok çok güzel olduğunuzu. Oo, bir dakika. Au, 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 au. Tamam. Kulağım tırmalandı biraz da. O yüzden. Pardon.
Franklin! Hey, what's going down?
Ne var orospu çocuk?
The market, my boy. Liquidity's a bitch.
Tamam kapat, siktir git ya. Evet. Bizi çağırıyor yine. İbnenin evladı. Biz de ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim. Evet. İlk videoda biraz mikrofon ve e, oyunun sesini kapat, ya daha doğrusu seçmemişim O B S'ten. E, kulaklığın sesi geliyordu. Bu kadar diyeyim. Onu da ne yaptık? Kapattım hemen. E, kulaklığa da ufak bir ayar çektim ama bilmiyorum oldu mu olmadı mı. Hiç test etmedim. Yani direkt videoya girdim. Umarım olmuştur. Bilemiyorum artık. Allah bismillah. Ne oluyor beyler? Pardon, tamam. Arabanın anasını belledik. Hemen Simeon'un oraya gelip göreve başlayacağız. Peki, fakat Simeon'u göremiyorum.
Hey, what's up, Simeon?
My dear, so good to see you. So hold me.
Yeah, look, look, we've been working together for about a few months now, right?
It's why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month. Huh?
Ha, ilk bölümde değilmiş.
Wasn't easy picking
Ben ilk bölümde zannediyordum.
Yeah.
Ee, ayın elemanı şeyini vermemiş, şimdi vermiş.
Best
Tabi ne yapıyor bizim öbür arkadaş da kuduruyor tabi.
ass country bumpkin shit is enough to get us shit.
Hayırdır diyor birader diyor, sen diyor.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Ne oluyor lan?
Hey, wasn't that motherfucker Vice Vago with the tattoo on his...
Oo, benim araba cortlamış. Şununla gideceğiz. Benim araba güzel vurmuşuz.
We doing this shit or what? Nah, you ain't sitting this one out, homie.
Ya işte boş muhabbetler,
Yeah, that was...
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit.
şakalar bilirsiniz.
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon clean with the motherfuckers run repo and shit.
G T A San Andreas gibi zenci muhabbetleri falan.
We ain't Girl Scouts.
İşte sen niye ayın elemanı oldun, ben olmadım.
Okay, I ain't so sure about that.
Saçma sapan işler işte ya.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Evet,
How to require surplus
zenci amına kodum zencisi falan <laughs> muhabbeti.
and deficiency of brain cells. He just put a dub down on this bike.
Siktir dayı. Abi elli beş takla attık ara, ne yapabilirim ki?
With a three G note?
That motherfucker must be tricked out.
Benlik değil abicim. Tutulmadı ya. Bu arabalar tutulmadı abicim ya. Ananı sikeyim.
All right, man, look.
Ya kardeşim yoldan çekilmeyi ne zaman planlıyorsunuz ha?
About no fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one lousy, brass, crazy bitch, motherfucking the back type motherfucker.
Ha? Nigga? Ha? Nigga?
And you love me for it.
Ops. Şuradan gideceğiz. Ya amına koyayım süreceğin arabanın arabada da.
That's right, homie. Nothing but love.
Nigga. Amına koyayım. İki laftan biri aynı ya. Şunu çevirip mi koysam bir dakika.
Employee of the month.
Görev bilmenin faydaları.
Get your ass back in here.
Ya sen niye biniyorsun ki kanka?
Let's go. The bike should be in one.
La bir dur. Al işte kapıyı koparttın ya.
That's the story of your life, asshole.
Neyse böyle dursun araba.
I'm gonna make this look easy.
Peki.
Think this crazy motherfucker.
Buradaki dayıyı dövüyor muyduk? Dövmüyor muyduk hatırlamıyorum ama.
Wait, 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 me.
Yeah, you thought I was a bitch ass, huh?
<laughs> Güzel.
Drunk ass nigga.
Bir de ben vurayım mı tekme? O diyor çok coolsun diyor.
Move over, we ain't trying to rile these fools. Man, who? Man, why I gotta have a lazy ass homie like yo motherfucking ass?
Come on man demesine sinir oldum biraz ama.
Smooth, homie.
Man, you see the only thing that shit.
Ya hak.
What is like
Ha tamam, hayvan severler videoyu terk etti. Direkt anama avradıma sövüyor şu an yorumda.
Do them Vago team?
Ne yapabilirim ki?
Shady ass alley.
Hadi la bir.
Wrong side.
Bir yürüsene oğlum.
You should know a block makes a difference.
Ya vallahi gerizekalı bu Lamar ya.
Got to be in one of these motherfuckers.
Motherfucker'ını sikeceğim şimdi senin. Gerizekalı. Evet.
Man, ain't this... Man, stop being a pussy, nigga, and grab that.
Direkt şuradan hops.
Fuck, they must have heard some shit. Find your bitch ass some cover.
Oh, oh. Lan. Gerizekalı ayağın görünüyor.
Shit, on your left.
Bu da mı öldü? Yes bebeğim.
Don't even know what we...
Püf. Yalnız şeyde ya Franklin çok e, dandik sıkıyor ya da benim şeyler bitik.
Follow me. Let's get...
Yo güzel, ben güzel kafaya headshot atıyorum.
You make friends wherever your ass go, nigga.
Puf.
Shoot that nigga. Bust his ass.
Bravo lan. Allah!
Light them niggas up.
Lan oğlum. Durun canım. Bir dakika beyler, canım biraz da olsun. Şöyle bir.
I don't want to be here, but that don't mean you gonna kill me.
Sen de ananı şimdi belleyeceğim. Bekle bekle. Biraz körelmişim beyler. Onda bir şey demiyorum.
You leaving me to get murdered, fool?
Güzel silahları toplayalım.
Get back in here.
Güzel.
You see reason, homie?
Bakayım. Oo çok güzel.
Yeah, barely, homie.
Çok iyi silah topladık.
Shit, we gotta...
Man, we only came here for a bite.
Amına kodum çocuğu.
Dog, we gotta lay back and meet me at the car wash in the interstate.
<laughs> Bu normalde bu normalde <laughs> kovalamamız lazımdı. Ben gittim adama sıktım ya lan. Abi. <laughs> Bilmiyorum, bir hata mı yaşandı yaşanmadı mı bilmiyorum ama çok temiz aldık ya. Kaçamadı herhalde orada. Aha, arabadan kaçamadı herhalde. Arabayı tabii ben öyle koyunca adam kaçamadı galiba. Ya amına kodum salağı ya. Yemin ederim. Garip bir aksiyon yaşadık. İnanılmaz bir aksiyon. Her neyse, bir kilometrelik yolumuz var şimdi, gidiyoruz hop hop. Beyler çekilelim, yol ortasında durmayalım lütfen. Yol bizi bizi benim hakkım, bana serbest. Oha ay çok kocaman. Aya sıksam mı ki? Püf. O ne lan? He şeymiş. Oğlum bu gece saatinde nasıl görünüyor amına koyayım o uçan balonlar? İlginç bir durum gerçekten. Şaşkınım. Üps, üps, üps. Allah. Tamam döndük. Dönebildik. Dönebiliyormuşuz beyler. Haha. Bir de kadınlar. Ya beyler diyorum da artık kusura bakmayın be. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Dur lan, motorun anasını siktin. Orospu çocuğu seni.
Avradını hoplattım. Abla abicim bak.
Man, I can't hang with your ass for a while.
Sen diyor çok diyor büyük bir orospu çocuğusun diyor. Psikopatsın diyor.
Fucking law.
Senin diyor finalde ananı bacını geçmişini gelmişini icadını diyor. Motor aldı götürdü pezevenk. Görev de burada bitmiş oldu. Simeon'un oraya bir daha gideceğiz. Şu klimaya çıkamıyormuşuz. Psikopat ettin beni diyor. Adamları diyor anasını sevdirdin diyor. Allah. Rekord etmeyeceğiz ya. Ay bu haritayı böyle görmeye alışık değilim ben beyler. Şunu binelim. Küçük arabamıza binip siktir olup gidelim. Oo ne ses çıkıyor lan bundan. Amına koyayım Formula bir kullanıyor sanki. Sese bak psikopat. Fenası. X'te arabanın içine yatıyoruz onu biliyoruz amına koyayım. Lamar. Strikezi. His beats almost done. Done pardon. We going hola. Et pek. Amına koyayım. Adamın resminde bile köpek var ya. Köpek çünkü. İbinenin teki ya. Köpek amına koyayım. Kes lan. Bırak. Ön tarafa gidecekmişiz. Şuraya gitmemiz lazımmış. Peki. Premium Deluxe Motorsport.
What? You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about?
Excuse me.
Wait.
So, where we at? Uh, financing?
Bunu sattık mı? Peki.
Financing, it, it seems like a deal.
Bunu sattık mı?
Part of my scanner.
Serbest bana ya. Ay lan abi pardon vurdum. Şimdi bu Audi mi? Audi lan. A üç mü A dört mü artık? Audi'leri çok bilmiyorum arkadaşlar. Cahilliğime verin. Ben Audi kullanamadığım için. Haha. Yeah! Hadi bakalım gidelim şimdi. Tomb Raider oynamaya çalıştım. Geçen başaramadım. Olduğum yerde otuz beş kere döndüm ama başarırsam hemencik e, şey yapacağım. Onu da videosunu çekeceğim. Simeon ananı şimdi şey yaptırma bana ya.
When I discover that you betray me,
Train mi? Senin diyor. Ananı train dedim diyor.
I hear you took the bike for yourself, my employee of the...
Ya kes ya kes. Kapat şu telefonu. Amına kodumun soytarısı. iki saat bu pezevengi dinleyeceğiz. Evet, kırmızı ışıkta geçilir, yeşilde beklenir beyler. Yeşilde geçtim, bana serbest çünkü ben e, Cumhurbaşkanı baş baş başkanıyım. Allah! Elhamdülillah böyle bir dönme yok. Podyo oynamadı ya. Direkt Podyo'da oynama yok. Sadece arabanın şase biraz. Kupa oynadı ya. Tutulmadı abicim bunlar. Abi. Şimdi diyor ki host going to, yok anasını mı? Aman koyayım. Yoldan çalsak daha iyi olmuyor mu? İlla evden mi çalacağız yani? Anlayamadım. Saçmalığa bak. Ya sen şuradan bir atlasana sürekli. Ananı belli edeceksin şimdi bana. Oo. Burada bir araba var. Ben bunu tesisatçı arabası zannetmiştim.
Massive gaper, bitch!
Bana orospu mu dedi diyor. Allah. Nasıl yavaş yürüyorduk lan? Nasıl yavaş nasıl yürüyorduk? Ha pardon tamam. Ha tamam beyler. Okey, sıkıntı yok. C T R L ile yürüyormuşuz. Şimdi buradan bu ibneleri seyredeceğim. Bak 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 bak. Tam orospu çocuğu ya. Bak bak hareketlere bak bak. Tam orospu çocuğu ya. Tövbe tövbe, beni söldürüyor. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi bu arabayı biz sattık, sonra tekrar geri mi çalıyoruz? Anlayamadım ki ben bu işi. Saçmalık değil mi? Şuradan size bir ayrıntı veriyorum. Aa, arabanın arkasında yorgan örtülmüş bir ceset mi var acaba?
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Dominic Toretto'nun arabasının anasını belledik.
I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street.
Kapatma sen. Ya şunu çalaydık abi. Bu kadar aksiyon. Evet şimdi seyredelim. Oh my god. Abi dur, kaza yap. <laughs> Kaza yaptım.
Just keep driving.
Ne yapıyorsun amına kodumun çocuğu ya?
Come on, man. This what's all about.
E ben böyle silah sıkabiliyorum. Bak bak.
Guy was behind on his fucking note.
Unlike considering my son just got the car.
Ben de sana sıkarım amına koyayım.
And looking at the way you're going about this,
Sen kimsin? Abi böyle bir şey yok.
you're working a credit.
Ben de silah çekebilirim. E sürmüyorum amına koyayım, ne olacak?
Fraud, be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Abi bak bak. Oyun hatasına bak.
Yeah, maybe one day we'll have a explain how the world really is.
Süper ya. Hayırdır amına? Silah çekebiliyorum, ateş edemiyorum.
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Ne diyorsun amına koyayım lan?
So this biz, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Dayı bak bak şimdi ne yapacağım sana? Hiç mi sallanmıyorsun amına koyayım? Dümdüz duruyor lan direkt gibi, helal olsun.
Mister Yetarian, we'll work this out.
Kaç lan. Ya hak hak hak. Dayı bak bak sana drift show yapacağım. Senin araba mıydı bu? Pardon ya. Amına koyayım, adama silah çekeyim bari. Dur dur merak ettim.
It's just up here.
E gel şöyle çekebiliyoruz peki.
Stop the car. Pull up.
Al amına koyayım ya, ne yaparsan yap kardeş.
Place.
It's the place, man.
Oh, drive into it.
İçeri diyor sür diyor, anasını belli diyor. Şimdi anasını belleyeceğiz.
Let's go.
Şöyle gel bir dakika. Ya hak!
Oh, shit! Franklin, what the fuck are you doing? The Simeon's not exactly how it looks.
Biraz amına koyduk da ortalığını ama olsun ya.
Job well done. Now get out of here.
Motherfucker! See now, you pissed me off.
Al amına kodumun piçi. Şöyle bir ağzına al. Çat. Pat. Bu ne? Pof.
You can take me for a ride.
Şunu bir ağzına al bakayım sen. Şunu da bir ağzına al. Al bakayım şunu. Hop. Oo.
You recognize
Saksafon çektirmeli. Evet. Mission Puzzle. Bakayım on beş dakika olmuş. Evet. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım bir ses sorunu çözülmüşümdür. Çözemediysem artık üçüncü videoya. Onda da çözemezsem artık dördüncü videoya. Bilmiyorum artık. Video videoyu da bilmiyorum aslında. Çünkü öyle işte. Siktir edin, gerisi önemli değil. Sizleri çok çok seviyorum. Abone olup like atmayı ve videonun amına koymaya unutmayın. İşte kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.